BMS Turbo Eko Kombi'de barbun balığı ızgara yapıyoruz. Barbunlarımızı görüyorsunuz. Mısır unuyla hazırlamış olduğumuz barbunlarımızı bu şekilde yağlı kağıdımızı yuvarlak kesmek suretiyle hazırlıyoruz. Eko Kombi tavamızın altı kısık ateşte, mümkün olan en kısık ateşte açık pozisyonda. Tel ızgaramızı kullanmıyoruz. Direkt ızgara yaptığımız için bu şekilde barbunlarımızı tavamıza koyuyoruz. 250 derece takribi olarak 20 dakika, 25 dakika gibi bir sürede pişirim tamamlanmış oluyor. Çok keyifli ve lezzetli pişirim oluyor. Aynı zamanda kirlenme durumu da söz konusu olmadığı için yağlı kağıttan dolayı oldukça pratik bir şekilde kombimizin sıcağı sıcağına bir iç temizliğini yapıp direkt ikinci kullanıma geçebiliyoruz. Bu şekilde hazırladığımız ikinci, üçüncü tepsiyi de rahatlıkla pişirebiliyoruz. Kombimiz bu kapasiteye sahip bir ürün. Herkese iyi pişirimler dilerim şimdiden. Evet, BMS Turbo Eko Kombi'de yaklaşık 20 dakikamızı tamamladık. Barbun ızgaramız mükemmel bir şekilde pişti. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ikinci tavamızı koyacağız. Herhangi bir rahatsız edici koku yok. Bir kek pişirmişçesine kibar bir koku var. Ve gayet temiz, hijyen bir şekilde pişirimimizi gerçekleştirmiş olduk. Afiyet olsun.